Ben konuşacağım yani. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Bugün alışveriş yaptıklarımı göstereyim. Baba şeye bas. O kenardaki şeye. Şuna. Şimdi bunu denemek istiyorum. Açalım. Şurada bant varmış. Aa, böyle. Şimdi renklerini çizip göstereceğim. Bu mavi arkadaşlar. Bunlar da yeşil tonları arkadaşlar. Kapat. Böyle arkadaşlar bunlar. Şimdi oy, şunu kapatayım. Buna geçeceğiz. Açalım. Şimdi bu nereden açılıyor? Şuralardan. Heh, buradan. Herhalde. Hoppa, açıyorum. Açtım. Arkadaşlar ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle çok tatlı. Şimdi renklerine bakacağız. Bu böyle. Bu da böyle. Pembe. Oy, kapatamadım. Hoppa. Turuncu şöyle. Mavi böyle. Gölgem görünüyor. <laughs> Yeşil böyle. Ve son olarak sarı da böyle. Bu videomu beğendiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.